Günaydın. yedi Mayıs Cuma. Güzel bir gün olsun. Gökhan Dinç'le birlikte gazete manşetleriyle karşınızdayız. Günaydın Gökhan.
Günaydın yani bana gün aymış ama senin gözlerine aymamış her sabah olduğu gibi. Yani yüzünü yıkayıp geliyorsun buraya ama birazcık erken uyanırsan çok daha mutlu edeceksin beni. Sabah benim enerjimi almak yerine mesela tıraş ol falan. Hani böyle pis sakallı, böyle gömlek giyince efendi olmuyorsun. Sakallarını temizle kardeşim. Zaten üç tane telin şeyin var, sakalın var.
Aynen.
Onları temizleyip gel kardeşim.
Günaydın Gökhan. Sana da günaydın. <laughs>
Günaydın.
Evet bakalım. İlhan Bey, şey İlhan diyorum. Mehmet Bey'den rica edelim.
Sen hiç uyanmamışsın abi, hiç. Yani öyle böyle uyanmamışsın yani.
Bugün bugün zor uyandım ya.
Erken yat abi. UEFA Kupası maçlarını izleyeceğim diye, bütün maçları izleyeceğim diye yırtıyorsun bir taraflarını. Ha?
Camia ayağa kalktı, yönetim geri adım attı. Divan aynen devam dedi. Milliyet. Seçim Haziran'da. Abdurrahim Albayrak ertelenen kongrenin gelecek ay yapılacağını açıkladı.
Hı hı.
Sağlı sollu hücum emri. dört iki üç birden taviz vermeyecek olan Fatih Terim, sol kanattan Ryan Babel, sağ kanattan da Kerem'le hücumu çeşitlendirecek. Sabah.
Çok ilginç bir haber olmuş.
Florya'da zafer yemini. Sarı kırmızı futbolcular Beşiktaş'ı yenmek için Terim'e söz verdi.
Keşke sözlü olsaydı.
Derbide üçü bir arada. Sergen Yalçın, Aboubakar ve N'Koudou'nun yokluğunda dev maçta hücum hattını Larin, Gökhan Töre, Ghezzal üçlüsünden oluşturacak.
Kimsenin bilmediği plan ortaya çıkmış. İnanamıyorum. Serdar Sarıdağ yazıyor az sonra.
Kongremizi yapacağız. Galatasaray'da seçimli genel kurulun iptal edilmesi büyük ses getirdi. Fenerbahçe Yüksek Divan Kurulu Başkanı Vefa Küçük, biz kongremizi planladığımız gibi Haziran'ın ilk haftasında yapacağız dedi.
Herkes yapıyor kongreyi, Galatasaray hariç.
Devlerin gözü onlarda.
Her sabah bir Fenerli futbolcuyu pazarlıyoruz biliyorsun. Her sabah.
Fener'e yapıştırıcı. Fenerbahçe'den sürpriz bir transfer hamlesi geldi. Japon golcü için en güçlü teklifi Fenerbahçe verdi. Belçika basını Fenerbahçe'nin Yuma Suzuki için toplam beş buçuk milyon euroluk teklif yaptığını yazdı.
Fenerbahçe'ye Ali Koç'u yapıştırmışlar. Ne olur ki bundan sonra kimi yapıştırırsan yapıştır abi.
Trabzonspor yönetimi Edgar ve Hugo'nun menajerlerine net yanıt verdi. Satmıyoruz.
Para gelsin, neleri sattınız be. <laughs>
Ba- Başkan Özdemir Şampiyonlar Ligi finalini Londra'ya almak isteyen İngilizlere sert çıktı. Kuzu kuzu gelip oynayacaklar.
Ee, bu e, neyse bununla ilgili bir şeyler söyleyeceğim ben haberi okurken.
Geldin. Bizim için bastır Chelsea. UEFA sıralamasında on birinci basamağa geriledik. Şampiyonluğumuzun önümüzdeki sezon Devler Ligi'nde gruplarla başlaması için Chelsea'nin Premier Lig'de ilk dörtte bitirmesi gerekiyor. Aksi takdirde finalde City'yi tutacağız.
Garip garip hesaplar yapılıyor. Bu hesapların tam karşılığında teknik direktör olarak Fatih Terim'in olması lazım. Hani Fatih Terim e, bir yere gidebilecek olsaydı, mesela A milli takım e, başında olsaydı muhtemelen bu dokuzun dokuzlu permütasyonu kesin gerçekleşirdi.
Aynen. Peki ilk haberimizle başlayalım.
Bu arada bir son dakika haberi de verelim. Biz yayına girerken açıklandı Türkiye Futbol Federasyonu tarafından. Derbinin hakemi Cüneyt Çakır olacak. Fenerbahçe maçına da Fırat Aydınus atandı. Ee, yani belki de efendim?
Son dakika mı? Dünden belliydi Cüneyt Çakır ya.
Ha öyle mi? Ben benim önüme son dakika şimdi düşmüş. Düştü. Niye Cüneyt Çakır'la ilgili haber yok?
Dünden belli. Vardır da yani bizim Mehmet almamıştır.
Aferin Mehmet. Aferin oğlum Mehmet.
Yani Cüneyt.
Sana da bravo.
Peki önce yirmi dokuz Mayıs'ta seçim iptal edildi. Ardından camiadaki, camiadan çığ gibi tepki geldi. Sonunda kongrenin Haziran'da yapılmasına karar verildi. Başkan Mustafa Cengiz'in seçim iptal etmesinin ardından üç yönetici istifa etti. Camianın önde gelenleri karara çok sert tepki gösterdi. Gün içinde açıklama yapan Abdurrahim Albayrak seçimin Haziran'da yapılacağını söyledi. Sonrasında Cengiz'den aday olmayacağım açıklaması geldi. Ve akşam saatlerinde beklenen mesaj kulüp tarafından servis edildi. Bir gece önce iptal edilen yirmi dokuz Mayıs'taki kongre Haziran ayında gerçekleşeceği bildirildi.
Arkadaş ben hala merak ediyorum ya, yirmi dokuz Mayıs'taki kongre neden Haziran'da yapılıyor kardeşim? Ben onu anlamış değilim ki abi. yirmi dokuz Mayıs'ta alınmış bir olağan seçimli genel kurul kararı var. Niye Haziran'da yapılıyor? Niye hafifliyorsunuz yani? Niye? Ne oldu da Haziran oluyor abi? Ben bunu anlamış değilim ki. Niye Haziran'da oluyor? Niye Haziran'da oluyor? Abdurrahim Albayrak mı başkanlığa hazırlandığı için acaba bu? İmza toplayalım şu bu falan filan bilmem ne. Mustafa Cengiz aday olmayacağını açıklamış. E Abdurrahim Albayrak için mi? Ya da Işın Çelebi beyefendi için mi? Hangi beyefendi için ileri tarihi erteleniyor kardeşim bu? Ben anlamış değilim gerçekten ya. yirmi dokuz Mayıs'ta yirmi dokuz. Herkes yapıyor kardeşim. Fenerbahçe açıklama yapıyor. Belirlenen tarihte yapacağız. Beşiktaş açıklama yapıyor. Konya bile açıklama yapıyor be. Konya bile kongresini
Konya, Ankara Gücü, Konya, Ankara Gücü, Denizli, Beşiktaş, Fenerbahçe, herkes, herkes yapıyor, Galatasaray yapamıyor abi.
herkes abi.
Niye? Demek ki altında başka bir şey var. Biz yani bize gelen bilgiler mesela devletin e, te-, telkinde bulunduğu e, yönündeydi. Hatta izleyicilerle onu paylaştık. Ama şu dipnotu da eklemiştik, yani Fenerbahçe yap-, yaparsa o zaman demek ki bu işe devlet müdahalesi yok.
Yani demek ki Galatasaray'da Mustafa Cengiz,
E, devlet, valilikten de açıklama gitti Galatasaray Kulübü'ne Haluk.
demek ki Mustafa Cengiz, e, Abdurrahim Albayrak, Kaan Kançal ve Yusuf Günay kendi kafalarına göre, kendi hesaplarına göre bu seçimi iptal ettiler. Eğer bu böyleyse Mustafa Cengiz'in, Abdurrahim Albayrak'ın, Kaan Kançal'ın ve Yusuf Günay'ın, yani bu seçimi iptal eden kişilerin altında imzası olan kişilerin Galatasaray Kongre üyeliklerinin ani, anında iptal edilmesi lazım. Bu dört isminde Galatasaray'dan atılması lazım. Tüzük gereği. Ben demiyorum.
Yüzde yüz al-, yüzde yüz altına. Ben tüzükte değilse bile Galatasaray'da ihraç kararıyla toplantı kararı alınması gerektiğini düşünüyorum ve ilk toplantıda Galatasaray Kulübü Başkanı Mustafa Cengiz ve senin söylediğin gibi bu, bu kararın altında kimin imzası varsa ger derhal ama derhal Galatasaray Kongre üyeliğinden ihraç edilmesi gerekiyor. Çünkü bu bir skandaldır. Zaten tüzüğünüzde bu yazıyor ama durduk yere kendi kafanıza göre ne olduğunu bilmediğiniz bir açıklamayla tamam insan sağlığı şu bu falan, Işın Çelebi beyefendi de adaylıkla ilgili açıkladı mı, açıklama yaptı mı resmi bilmiyorum. Ama şu kadarını söyleyeyim, Işın Çelebi e, insan sağlığı, işte Galatasaray Kulübü'nün e, yaptığı açıklamanın e, önemine dair bir, birkaç açıklaması var. O açıklamalar doğruysa bu karar Işın Çelebi için alınmış diyeceğim ben. Ha, yok eğer e, eğer
Yok yok. Bu karar bu karar ne için, ne için alınmış bilemiyoruz da. Yani e,
abi sen bilemiyor olabilirsin. Ben fikrimi söylüyorum. Birisi için alınmış bu karar. Yani birisi için, yani bu insanların sağlığı için falan değil. Bu yalan yani. Bu yalan kardeşim. Böyle bir şey yok yani. Her insan sağlığını Fenerbahçe düşünmüyor, Beşiktaş düşünmüyor, devlet düşünmüyor, Konya düşünmüyor, Ankaragücü düşünmüyor. Hiç kimse düşünmüyor. Bir tek Galatasaray Başkanı Mustafa Cengiz ve çok sevdiği cebinde taşıdığı üç tane arkadaşı mı düşünüyor Galatasaray'da? Bu mudur yani?
bu arada bugün bugün e, divan kuruluna listelerin verileceği son gün. Yani deadline bugün. E, Burak Elmas'ın e, bugün e, Eşref Hamamcıoğlu'nun listesini bugün teslim edeceği bilgisi var. E, artık eğer birileri başkan adayı olacaksa bugün son gün. Yani Işın Çelebi, Abdurrahim Albayrak, yani bu isimler eğer başkanlığa adaylığını koyacaklarsa bildiğim kadarıyla bugün son gün. Yani artık bugün Galatasaray'da e, seçim öncesi yarışacak tüm adaylar net olarak ortaya çıkacak. Bu arada dün Divan Kurulu e, akşam saatlerinde bir açıklama yayınladı. Divan aynen devam dedi.
Hı hı.
Milliyet'e konuşan Galatasaray Divan Kurulu Başkanı Aykut Alp Derkan seçim, seçim sürecini durdurmadıklarını açıkladı. Mustafa Cengiz yönetiminin iptal kararının aksine seçim sürecini farklı işleten Derkan, adayların resmi başvurularını bu akşam sona ereceğini ifade etti. Evet, bu akşam sona eriyor.
Abi bu kadar basit. Her şey kaos abi Galatasaray'da. Ondan sonra Galatasaray'ın şu düşmanı bu düşmanı var demeyin abi. Galatasaray'ın düşmanı içeride, net söylüyorum. Ya bu kadar böyle bir şey olur mu abi? Bir kulübü kaosa sürüklemek için yapılmayacak şey yok. Bu nasıl bir, nasıl bir oyundur ya? Ya kimin aklına geliyor? Ne yapıyor? Kime faydası var anlamış değilim abi. Geçelim bu seçim haberlerini. Sıkıldım, sıtkım sıyrıldı abi.
Sıtkım sıyrıldı. Vallahi sıkıldım ya. Kaç tane başkan adayı var? Ne yapıyor? Kim ne yapıyor? Abdurrahim Albayrak aday olacak mı? Başkan önce seçimi iptal ediyor. Sonra adaylığını açıklıyor. Ondan sonra e, tekrar iptal kararını gözden geçiriyor. Bilmem ne oluyor. Sonra tek adaylıktan vazgeçiyor. Burası şey mi kardeşim? Apartman aidatı şeyi mi, yöneticiliğine mi soyunuyorsunuz? Apartman yöneticisi mi olacaksınız kardeşim? Burası Galatasaray Kulübü. Olacaksan olursun, olmazsan da olmazsın. Bu kadar basit yani.
Ya bir de bir seçim,
Galatasaray'ı küçültmeye kimsenin hakkı yok ki kardeşim.
bir de bir seçim tarihi <clears throat> bir de bir seçim tarihi olur.
Ya da Fenerbahçe'yi.
O seçim tarihinde yani abi böyle skandal olur mu ya? Hani hiçbir yerde böyle bir şey olmaz. Ha, şunu anlarım. Sağlık olur, pandemi olur, devlet izin vermez. Bunların hepsinin geçerli bir sebebi vardır. Ama sen keyfi olarak bu kongreyi ben yirmi dokuz Mayıs'ta yapmıyorum, önümü göremiyorum. Yani çünkü iddia, bir iddia da şu var, dün de söyledim. Mustafa Cengiz'in aday olmak için e, kurullara üye bulamadığı, e, bu sebeple ileri tarihi ertelediği konuşuluyor. Eğer kendi çıkarı için Mustafa Cengiz bu seçimi e, ileri tarihe ertelediyse, iptal ettiyse, bak bir kez daha altını çiziyorum, hemen ihraç edilmeli. Altında imzası bulunanla beraber, bulunanlarla beraber Yusuf Günay, Abdurrahim Albayrak, Kaan Kançal, bu dört isim hemen istifa, e, ihraç edilmeli. Zaten hemen istifa etmeli de yani böyle skandal olur,
Ya ne istifası, bırak kardeşim. Zaten bir Haziran'dan sonra adamlar görevde değil. Dönelim futbola kardeşim. Bak derbi var falan filan. Bırak, sıtkım sıyrıldı abi. Ya bir yani yeter be abi, yetersiniz. Kur'an çarpsın. Her gün kalkıyoruz, her akşam kalkıyoruz, her saat kalkıyoruz. Galatasaray'ın seçimi, başkan adayı, o oldu, bu oldu. Ne olacak, ne bitecek? Valiliği ara, ıssızı ara, kurulunu ara, bilmem neyi ara. Bu ne abi ya? Rezillik ya. Bir tane kongre yapacaksınız.
skandal işler ya.
Rezil rezil işlere. Hale, hale bakın ya.
Yani koskoca, koskoca Galatasaray Kulübü'nde şunların yaşanıyor olması, yani yemin ediyorum e, şey gibi ya, çocuk parkı gibi ya Galatasaray Kulübü.
Ya İşte apartman yönettiğini zanneden insanları seçersen.
Çocuk parkı gibi ya.
Ya apartman vermem ben bunlara ya. Apartman, apartman.
<coughs>
Apartman yöneticiliği vermem yani.
Sarı kırmızılı futbolcular Beşiktaş'ı yenmek için Terim'e söz verdi. Florya'da zafer yemini. Bu sarı kırmızı futbolcular e, birilerini yenmek için Terim'e söz vermekte biraz geç kaldılar. Yani bu sözle falan oluyoruz da, da niye üç beş haftada önce başlamadılar bu söz vermeye? Ya bu haberleri ben sevmiyorum.
Ama ya, ya, ya bak bu haberleri sevmiyorum da bak şimdi Galatasaraylı futbolcuların yaşadığı skandala bak abi.
<coughs>
Bırak Galatasaray kulübünü bir tarafa bırak. Onlar zaten büyük bir skandalla karşı karşıyalar da. Ya şerefsiz dedi abi Galatasaray kulübünün başkanı. Şerefsiz dedi abi Galatasaraylı futbolculara. Ya dünya futbol tarihinde böyle bir şey yok abi. Ha ben bir tane Sinan Vardar hatırlıyorum, yöneticiydi. Sinan abiyle sohbet ederken dedi ki ya bunlar milyarlık eşekler dedi. Abi bunu yazayım mı dedim. Yaz abi dedi. Yaz kardeşim dedi. Yazdım. Ondan sonra bu yöneticilik hayatı bitti Sinan Vardar'ın. Yani benim aklıma bir tek o geliyor. Milyarlık eşekler. E bir, bir de onu söylemediğiniz kaldı. Hadi bunu da canlı yayında söyledi bir de yani.
Anladın mı? Yani şeref, haysiyet bilmem ne bunlar bu, bu, bu böyle şey olur mu kardeşim ya? Ya böyle bir kulüp olur mu? Bu ne ya? Amatör kulüpte yok bu be. Amatör kulüpte bir futbolcu, başka futbolcu sizin şeref, haysiyet, onur bilmem ne falan diye konuşmaz. Böyle bir terbiyesizlik olur mu? Ne ondan sonra yemin edecekse, verecekse de yemini zaten Fatih Terim'e verecek. Bir Allah'ın kulu başka kim var Galatasaray'da Galatasaray'ı Galatasaraylı'dan daha yüksek düşünen? Fatih Terim'den başkası değil. Devam.
Mehmet Özcan'ı çok severim. Sağlı sollu hücum emri.
Ben de çok severim.
Yani e, bir de Galatasaray, neyse şimdi o kadar detaya girmeyeyim de. Sağlı sollu hücum emri haberi. Yani beş, Galatasaray hücum edemiyor. Nasıl hücum emri vermiş yani? Ben onu anlamadım.
Her şeyin yapılacağı, ilk kez yapılacağı maç bu olacak galiba. Yani sezonun sezon, sezonun son haftalarını beklemişler.
Aynen öyle abi.
Ee, ve hücum emri, yemin emri, yemin ettik, ant içtik.
Sol kanattan Babel, sağ kanattan da Kerem hücumu çeşitlendirecekmiş.
Ee, ölme, ölmeye, ölmeye.
Neredelermiş abi şimdiye kadar?
Kerem ya, Kerem elinden geldiği kadar yapıyor.
Haftalardır neredeler?
Haksızlık etme de Babel konusunda haklısın ama yani.
Hayır hayır. Onun için demiyorum abi. Çeşitlendirecekler diyorlar ya. Hani nerede, nasıl? Şimdiye kadar niye çeşitlendirmemişler?
Hayır ne? Şunu söyleyebilirsin.
Beşiktaş'ı beklemişler.
Şunu söyleyebilirsin mesela, bence çok mantıklı. Lan Galatasaray'ın ne hücumu var ki çeşitlendireceksin yani? Neyle çeşitlendireceksin? Bu ne abi?
Bizde çok telefon var abi. Bizde telefon çok Gökhan.
Ha.
Üzgünüm.
E biri baksa telefona bari. Hani telefon çok da biri açsın telefonu bari.
Açtılar.
Ha. Eyvah, bakışa bak. <laughs> Yayın, burada yaparsın abi öyle bakış bakış da yayından sonra ne yapacaksın onu görelim biz.
Ne olacak abi bu iş? Evde yaşıyoruz yani. Telefonlar duruyor.
<coughs> Devam. <coughs>
Derbide üçü bir arada. Sergen Yalçın, Abubakar ve N'Koudou'nun yokluğunda dev maçta hücum hattını Larin, Gökhan Töre, Ghezzal üçlüsünden oluşturacak. Beşiktaş hücumdaki iki yıldız Abubakar ve N'Koudou yarın Galatasaray karşısında kesin olarak forma giyemeyecek. Teknik direktör Sergen Yalçın, Larin ve Ghezzal'ı kanatlarda görevlendirecek. Gökhan Töre ise santrafor pozisyonunda yer alacak.
Arkadaş zaten başka seçeneği yok ve adam zaten bunlarla yürüyor. Yani derbide
Abi tamam da ne yapsın adamlar? Ne haber yazacaklar Gökhan ya? Sallayıp duruyoruz burada da.
derbide üçü bir ara, üçü bir arada bilmem ne falan filan. Yani değil mi abi, derbide üçü bir arada, bir de ünlem böyle hani dikkat çeksin diye.
E bu gazete, bu gazete çıkacak abi.
Neyse.
Ne yazacak işte? Adam demiş ki üç, üç, ön, ön tarafta üç
Abi başka haber bunu. Bunu zaten sokaktaki çocuğa söylesen N'Koudou'yla Abubakar oynamıyor, kimi oynatacak desen zaten Larin'i forvette oynatacağı belli kardeşim ya.
Allah Allah. Yani yeni bir şey yok. Ondan sonra gazete satmıyorlar. La bu haberlerle kim hangi gazete satsın zaten? Herkesin bildiğini yazarsan önemli olan o değil ki. Kimsenin bilmediğini yazacaksın kardeşim. Kimsenin bilmediğini yazınca okutuyorsun zaten haberi, gazeteyi.
Bak mesela bir gazete Fanatik'te de Abu ve N'Koudou yok, Töre var demiş. Tamam, bu bilgi abi işte, bu güzel işte. Bunu ver.
Bak, bak böyle ver ama.
Ama yani öyle
Üçü bir arada falan. Böyle şişirme.
o yok, öbürü oradan bir an sağlı sollu gelecek Galatasaray, oradan Fatih Terim'e yemin ettiler, söz verdiler, Sergen Yalçın'ın geldi.
Ant içtiler. Kur'an çarpsın dediler.
Ha, yani abi
Ekmek musaf çarpsın dediler. Devam. Abi yine Selçuk geldi ya. Selçuk bir katıl da bir de orada yanında bir logo çıksın be kardeşim. Her sabah senin tweet şeyini, mesajını yapıyorlar. Veriyor bizim çocuklar. Haluk abi ne diyor?
anlamadım ki. Haluk abi Volkan Demirel mi aradı, Gökhan Dinç'i mi soruyor demiş.
Haluk abi.
Telefon çaldı ya.
Ha. Arasın arasın Volkan da arasın. Volkan da benim telefonum var.
Telefon benim değil.
Arıyor aramak istediği zaman.
Evinden aldırıyormuş.
Ya, ne yaptırıyormuş?
Şoförünü, şoförünü yolluyormuş ama evinden öyle aldı.
Ya yollamasın kardeşim, hadi konum atsın ben gelirim yani. Sen rahat ol. Şu yasaklar bitsin, konum atsın gelirim ben.
Evet, Galatasaray'daki gibi Fenerbahçe'de de seçim iptal olur mu sorusuna Vefa Küçük'ten net yanıt geldi. Kongremizi yapacağız. Galatasaray'da seçimli genel kurulun iptal edilmesi büyük ses getirdi. Fenerbahçe Yüksek Divan Kurulu Başkanı Vefa Küçük, biz kongremizi planladığımız gibi Haziran'ın ilk haftasında yapacağız dedi. Ben biliyorsun ilk günden beri hep bunu merak ediyordum. Yani Fenerbahçe'ye de acaba kongre yapacak mı yoksa Galatasaray'a bir devlet...
Abi Beşiktaş'ta kongre. Beşiktaş'ta açıkladı Haluk.
Beşiktaş da açıkladı aynen.
Beşiktaş.
Demek ki burada e, yani e, düşünüldüğü gibi e, pandemi sebebiyle devletimiz e, kulüplerimize kongrelerinizi yapmayın telkininde bulunmamış. Buradan çıkarttığımız sonuç bu.
Peki Burak Elmas neden sildi o tweet'i ya?
Geçelim.
Burak Elmas'la konuşursan sorsana.
Abi Burak Elmas o tweet'i niye sildi ben de merak ettim yani. Enteresan. Abi belki de şimdi böyle konuşuyoruz konuşuyoruz.
Belki de çekim, çekinmiştir yani.
Ee,
Pes atarken sizi bizi izliyor, dinliyormuş. Vay koçum benim. A C Ultra neydi abi? Hemen alıyor bu da ya. Mehmet var ya kıskanıyor galiba. Ha, Ultras Futbol. Seviyoruz kardeşim seni.
bu
Bu saatte pes mi atılır la?
ne yapsın abi, genç demek ki. Ne atacak yani?
<laughs>
Servis mi atsın? Evde oturuyor işte, ne yapsın?
Terlik atsın terlik. Allah seni kahretmesin ya Haluk. Terlik atsın ne atsın diyor ya.
Devlerin gözü onlarda. Ligde, ligde zirve takibini sürdüren Fenerbahçe'de birçok oyuncu Avrupa kulüplerinin radarına girdi.
Semt pazarı bunlar. Almayanlar pişman olur. Gel vatandaş gel. Fenerbahçeli futbolcular. Her sabah bir tane futbolcuya devlerin gözü onda. Hadi bakalım ver bakalım. Ver coşkuyu. Üç senedir şampiyon olamayan kadronun oyuncuları.
Ara transfer döneminde geldiği Sarı lacivertlerde Ara transfer döneminde geldiği Sarı Lacivertlerde vazgeçilmezler arasında giren Szalai ile Ozan Tufan başta olmak üzere kaleci Altay Bayındır, Dimitris Pelkas ve Mert Hakan Yandaş Avrupa ekiplerinin transfer listesinde ön sıralarda bulunuyor. Abi doğru, bu çocuklar şimdi bu sene şampiyon oldular. Şampiyonlar Ligi'nde büyük performans sergilediler. Yani haklı abi, Avrupa'nın bu dev e, oyuncuları takibi almakta Avrupa oyuncuları, işte Avrupa kulüpleri. Ya buradan bir tane oyuncu var orada Avrupa'ya gidecek.
Vay be, Fenerbahçe'de gösterdikleri performans sebebiyle Avrupa kulüplerinin gözdesi oldular.
Ozan Tufan.
Fenerbahçe, Fenerbahçe. Bunu Vedat ve Elif'e de diyordunuz demiş. Evet, Vedat ve Elif'e de diyorduk. Vedat ve Elif de pazarlama e, stratejisi. Ne oldu? Vedat ne oynadı? Kulüp arayacak kendine. Ne yapacak? Lazio hayatının pişmanlığı, en büyük e, balon transfer diye e, haberler yapılıyor. Ne oldu? Vedat gitti de ne oldu yani? Ha, ona bakacaksın, ne, ne yapacaksın? Aldın abi Fenerbahçe cukkayı, Cebellezi, selamun aleyküm. Oh, Indira Gandhi mis gibi. Elif'ten oh Indira Gandhi ama onun da kokusu çıkacak.
Nasıl aldı?
Dur, onun da kokusu çıkacak. Onun da kokusu çıkacak.
Nasıl aldın? O da önemli.
Bilal'cin yeğeniyle beraber, yeğeninin adını da söyleseydin Bilal'cin. Fenerbahçe'de bu sene hedef kaç tane transfer? seksen iki tane transfer yapacak bu sene şampiyon olamazsa.
Fenerbahçe tüp, sürpriz bir transfer hamlesi geldi. Ee, Ediz demiş ki <laughs> Mert Hakan'ı kör <laughs> transfer komitesi.
Cinayeti kör bir, cinayeti kör bir balıkçı gördü.
Aynen. Japon golcü için en güçlü teklifi Fenerbahçe vermiş. Belçika basını Fenerbahçe'nin Yuma Suzuki için toplam beş buçuk milyon euroluk teklifini teklif yaptığını yazdı. Saint Truiden kulübünün teklifi kabul et, e, den kulübü teklifi kabul etmeye çok yakın. Son kararı ise Japon golcü veriyor.
<laughs> Ay sinirim bozuldu. Sinirim bozuldu.
Niye sinirim bozuldu ya?
Ay Allah'ım yarabbim sen büyüksün ya. Yani bu iddia oynayan arkadaşlar var ya bazen yanımızı, benim de benim yolumu çeviriyorlar dışarıda yürüdüğümüz zamanlar.
Abi bir şey söyleyeceğim. Gerçekten bu kulübü ben ben bu kulübü hayatımda ilk,
Takımın adını, oğlum takımın adını bir, bir dakika dur ya. Takımın adını, takımın adını söyleyemiyor ama iddia yapıyor baba. Takımın adını söyleyemiyor abi.
ben bu kulübü hayatımda ilk defa duydum abi.
Ben de oyuncuyu Allah Allah affetsin, izleyicilerimiz affetsin, dinleyicilerimiz affetsin, Kur'an çarpsın.
Vallahi bak, vallahi
Bak yemin ediyorum oyuncuyu ilk kez duydum. Takımı da ilk kez duydum.
oyuncuyu bırak. Takımı ben, ay oyuncuyu ben zaten duymadım da gerçekten kulübü ilk defa duydum yani. Sen
Belçika takımı olduğunu <laughs> haberden anlayabiliyoruz.
ha, Belçika basını falan deyince Belçika herhalde.
Ve arkadaş acaba bu da mı sipariş ya? Yani ben anlamadım ki abi, her şeyi sallıyorsun. beş buçuk milyon euro diyorsun ha. Dünya para yapar. Dünya para yapar bak. Dünya para yapar.
Beş, abi beş buçuk milyon euro. Eskiden beş buçuk milyon euro para değildi. Şimdi para abi. Eskiden euro altı liraydı. Şimdi euro on lira abi. Çarpı iki. Yani eskinin beş buçuğu şimdinin on milyon eurosu yani.
Evet arkadaşlar, bakalım kuzu kuzu gelip tam bir bizim yani ülkemizin seviyesini belli eden açıklama. Yani bizim ülkemizdeki futbolu yönetenlerin seviyesi.
Nihat Özdemir kuzu kuzu gelip oynayacaklar. Her şeyimizle hazırız. Bütün tedbirler alınmış. UEFA ile görüşmelerimiz devam ediyor. Hiçbir şekilde başka yere alınması söz konusu olamaz. Bu maç yirmi dokuz Mayıs'ta İstanbul'da oynanacak diyor.
Abi şöyle söyleyeyim, dün bilete, biletler satışa çıktı. Ee, altı yüz euro birinci kategori, dört yüz euro ikinci kategori. Yani bunlar e, yani V I P, yani top V I P'nin bir altındaki, yani hani en değerli e, loca koltukları ki localar satışta değil. Benim en azından konuştuğum yetkililer öyle söylüyor. U E F A'da e, loca biletleri. Çünkü tek katlı loca var biliyorsun. Tek taraflı ve tek katlı. E, dolayısıyla orayı UEFA e, alacakmış. E, U E F A'da şeyleri, ne o sponsorları karşılayacakmış. Onun ardından en yüksek, en değerli, hani bu yemekli vemekli falan filan girerken kırmızı halılarda giriyorsun ya, o altı yüz ve dört yüz euroymuş. Dolayısıyla ben bunun e, ertelenme, yani daha doğrusu ertelenme diyorum, bizden alınma ihtimalini çok uygun görmüyorum ama Real Madrid başkanının yaptığı iğrenç aşağılık bir açıklama var biliyorsun. E, UEFA Başkanı Ceferin'in e, hani Bakü'de, e, işte İstanbul'da oynatmak gibi bir durumu var e, bu tip organizasyonların finallerine. E, ve e, Real Madrid Başkanı'nın yaptığı e, iğrenç açıklama da biz Bakü'ye gidip İstanbul'a gidip oralarda maç oynamak istemiyoruz kardeşim diyor yani. Lan sen gerçekten bu, e, bu, bu kadar faşizan bir yaklaşım, bu kadar faşist bir yaklaşım e, ancak e, Real Madrid Başkanı'na yakışırdı. Kimse kusura bakmasın. Biz oraya gitmeyiz, buraya gitmeyiz, şuraya gelmezsen gelme aman çok da umurumuzdaydı diyeceğim ama umurumuzda. İyi para getireceksiniz.
Abi şöyle bir şey var. Ben de mesela e, çok açık söyleyeyim. Yani bu pandemi sürecinde geçen sene de İstanbul'da oynanacaktı biliyorsun. Sonra Lizbon'a aldılar. E, sekizli finalleri aldılar Lizbon'a.
Hı hı.
Orada bitirdiler. Ben de mesela e, bu pandemide bilmem neyde filan İstanbul'da oynansın, oynanmasını istemiyorum abi. Niye yirmi beş bin kişi gelsin ki buraya İngiliz taraftarı?
Kardeşim İngilizlerin yüzde sekseni e, aşılanmış olacak e, yani.
Ya ne fark eder abi? Aşı, aşı olmak demek taşıyıcılıktan vazgeçmek demek değil ki. İki İngiliz kulübü var.
Öyle değil mi? Bilmiyorum.
İngiltere'de oynatsınlar. Seneye versinler abi bize bu, bu mevzuyu, finali. Adam akıllı altmış yetmiş bin kişi gitsin stada.
Anla, seneye versinler, seneye versinler, seneye versinler. Seneye de cüzzam çıkar abi, sen rahat ol yani.
Abi, abi yirmi beş bin kişi gideceğine yani atıyorum yetmiş seksen bin kişi gelsin e, Olimpiyat stadında. Yani niye Olimpiyat stadında zaten onu da anlamıyorum. Ver Galatasaray stadına ver, Fenerbahçe'nin stadına ver. Yani orası yani daha kutu gibi stat, mis gibi. Ver Şampiyonlar Ligi maçlarını, finalini. Önümüzdeki sene ver abi. Al bu sene de haklı herifler. Niye İngiliz, iki tane İngiliz kulübü İstanbul'a gelsin ki? Ver İngiltere'de, Wembley'de oynat işte. Gitsin taraftar mı alıyor? Ne alıyorsa da alsın.
Şımarık zengin züppe çocuğunun yapacağı açıklamalar bunlar yani. Duyan da seni gerçekten şey zannedecek ya. Yani hani soyadını Koç Sabancı falan zannedecek. Yani e, memur bir ailenin çocuğu olarak senin söylediğin şeye bak abi. Futbolun dünyaya yayılması için futbolun güzelliklerini bütün dünya ile karşı...
Abi hayır, bir şey söyleyeceğim. Bunun ne alakası var? Zengin züppelikle ne alakası var abi?
Bunun zengin züppelikle ne alakası var?
Söylüyorum abi, bitirtmiyorsun ki. E bitirtmiyorsun.
Ya bu sene, bu sene Şampiyonlar Ligi finali niye abi?
Faşist bir yaklaşım bu abi. Ve söylüyorum sana, izin vermiyorsun. Araya giriyorsun. Dolayısıyla YouTube olduğu için susmak zorunda kalıyorum. Canım kardeşim, sabah sabah germe beni. Bir dinle.
Söyle bakayım. Söyle bakayım.
Bitireyim ondan sonra.
Dinliyorum.
Koçum benim, bir dinle. Aslan parçası. Yiğidim. Şimdi sen bu tipe ne diyorsun? Süper Lig olsun diyorsun ya mesela. Hani ben güzel kaliteli maçlar izlemek istiyorum falan diyorsun ya. Ulan bu da zaten şu anda olabilecek en kaliteli maç. Hani düşün ki Chelsea City. Yani hani anladın mı? Düşün Chelsea ve City final oynuyor. Hani bir Real Madrid, Barcelona, Juventus, işte ne bileyim Bayern Münih falan yok finalde. Ama City ile Chelsea final oynuyor. E City Chelsea finalini sadece canlı olarak o ülkenin e, futbol severleri izlesin istemiyorlar. Futbol evrensel bir şey olduğu için bütün her yer, her şu oralara, buralara, şuralara dağıtmak istiyorlar. E, dolayısıyla buna karşı çıkıyor olmak son derece faşizan bir yaklaşımdır bana göre.
Gökhan'cığım ben buna mı karşı çıkıyorum zannediyorsun sen? Onu mu anladın?
Ben Real Madrid, ben hala Real Madrid Başkanı e, Perez'e takılmışım.
Tamam, ben Real Madrid başkanı değilim yalnız, söyleyeyim de. Yani bu takımları bu takımları bu takımları tabii ki herkes izlesin.
İyi ki değilsin zaten yani.
Bu takımlar tabii ki her yerde oynasın. İstanbul'da da oynasın, Bakü'de de oynasın. Ee, e, imkan olsa gitse Japonya'da, Tokyo'da da oynasın.
Hayır, sanki öyle bir şey söyledin ya sen.
Benim itirazım, benim itirazım şuna abi.
İstanbul'da oynamak istememesi normal diye.
Ben diyorum ki şu anda bir pandemi süreci yaşıyoruz. Bak biz kaçıncı gün bugün tam kapanma sebebiyle evimizden dışarı çıkmıyoruz. E, abi yirmi dokuz Mayıs, yirmi dokuz Mayıs'ta bu stada yirmi beş bin tane insan gidecek.
Günleri unuttum oğlum ben. Bugün hangi gün?
Bu yirmi beş bin insanı zannediyor musun ki sen beş bin tanesi Türk olacak? Tamamı on bin on bin şeye verecekler. E, iki kulübe verecekler biletleri. beş bin de işte sponsorlar da oydu buydu. Belki bin tane e, Türk taraftar maçı yerinde izleyecek. Yani yirmi beş binin bin, bin kişisi, hadi iki bin kişisi yerinde izlesin. Ya zaten Türkiye'de herkes bu maçı izleyecek, herkes televizyondan izleyecek abi. Ben de diyorum ki bu sene iki İngiliz oynasın. Yani pandemi kuralları sebebiyle.
Aynen.
Bu sene oynasın, seneye versin finali bize abi. Zaten bu final final gibi değil yani.
Abi ertelene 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 ertelene.
Chelsea, Chelsea, Manchester City. Yani şimdi sanki anasını satayım Paris Saint-Germain'le Bayern Münih oynuyor. Bayern Münih Barcelona oynuyor filan. Böyle final mi olur la zaten Chelsea ile Manchester City finali?
<laughs> İşte ben de onu söylüyorum. Yani üstelik bir de City e, Chelsea. U E F A'nın işine gelir abi. Böyle dandik bir final <laughs> hemen o İstanbul'da aradan çıkartalım diye U E F A'nın işine gelir, tak tak verirler.
Abi oynasınlar İngiltere Premier Lig maçı gibi oynasınlar abi. Samimi söylüyorum. Önümüzdeki sene versinler bize abi. Önümüzdeki sene adam akıllı insanlar gelsin hem İstanbul'a hem İstanbul'a İstanbul'a para versinler.
Hadi abi hadi hadi. Hadi git kenarda kumda oyna. Bitti bitti.
İstanbul'a para ver, bıraksınlar gitsinler.
Git kumda oyna.
Maç güzel maç olsun. İnsanlar gitsin tribünde maçı izlesin. Öyle yapılsın abi. Faruk Yaman demiş ki Fenerbahçe Samatta'nın zorunlu satın alma opsiyonunu kullanmayacakmış demiş.
<laughs> Evet abi, bir haber gördüm böyle A Spor'da, yani hani A Spor gerçek mi bilmiyorum da tabii. Hani zorunlu satın alma opsiyonunu kullanmamak ne demek abi? Adamlar satmışlar oğlum size. Satmışlar, çakmışlar size Samatta'yı.
Abi herhalde şunu kast-, şunu kastediyor. Şunu kastediyor herhalde haberi yapan arkadaşımız. Yani Samatta'nın kulübüyle görüşecekler. Ya biz bunu almasak olur mu diyecekler herhalde. Yani çünkü zorunlu satın alma opsiyonunu kullanmamak diye bir şey yok. Zorunlu satın alma opsiyonunu kullanmak zorundasın.
Abi o zaman şöyle. Hayır, Samatta, Samatta'nın bonservisini almamak için kulübüyle konuşacak falan dersin yani.
Zorunlu yazmış adam oraya.
Hani bu ne abi, zorunlu satın alma opsiyonunu kullanmama böyle yani geri zekalı gibi Türkçe kullanımı yani. Hani eğer bu haber gerçekse, bu, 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 bu şekilde yazıldıysa gerçekten kimse kusura bakmasın. Ayıptır, günahtır, yazıktır abi. Türkçenin bu kadar e, içinden geçmeyin ya. Bizim dilimiz bu ya. Yapmayın, kurban olayım ya. Hadi yarın görüşürüz. Hadi. Hadi.